Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Ramazan Stars izliyoruz. Bu bayağı yaygın olmuş. Ben de çekim dedim. Çok güzel bir video ile karşınızdayım. Videoya geçelim. İftar doğru. <laughs> Sevap kapmaca. Sevap kapmaca, cemaat, müminler. <laughs> Tatlılar, Ramazan tatlıları, Kur'an-ı Kerim seksen dokuz taşa. Güzelmiş. <laughs> yirmi dokuz taşa Aşçı Mike, Colt, Spike, Bibi gibi. Hacılar <laughs> arkadaş. Teravih namazı, mübarek müzik, mümin sesleri, mümin sesleri kapalı. Mübarek <laughs> mübarek müziği açınca çalıyor şarkı. Ramazan yayınına katılıyoruz. <laughs> Bu çıtlak da herhalde. Arkadaşlar siz de bir like atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.